Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz. Bir müşterimizin aracı sabahları çalışmıyormuş. Ateşleme ile ilgili problem var diye düşüncesi var. İşte biz bu arabayı yaptık. Tüp ayarı bozuk dedik. Hani tüp ayarından dolayı çalışmıyor dedik. O yüzden dolayı da sabahları tüp ayarından dolayı çalışmıyor. Sonrasında hani sabah çalıştıktan sonra bu araç çok rahat bir şekilde çalışıyor. Dün akşamdan abim bırakmış. İyice de buz yani şöyle iyice de soğumuştur zaten. Şimdi tüp ayarından olduğunu buradan göstereceğim arkadaşlar. Tüpü açalım. Bismillah. Şimdi arkadaşlar kontağımızı taktık. Kontağı açıyoruz. Tüpten ses geldi. Kapatıyoruz. Açıyoruz. Tüpten ses geldi. Kapatıyoruz. Açıyoruz. Tüpten ses geldi. Kapatıyoruz. Dördüncüye basıyorum arkadaşlar. Araba tek marşta sabah bakın tek marşta çalıştı. Tüp ayarı bozuk olduğu için bakın tüp ayarı bozuk oldu. Bu arabanın tüp ayarı çok kısık. Kısık olduğu için tek marşta çalışmıyor. Şimdi mesela kapatalım arkadaşlar. Ondan sonra şimdi belki tekrar çalışabilir ama çalışmayacağına bakın şimdi çalıştı. Tüp ayarı çok kısık olduğu için aracın 4 kere kapatıp açtıktan sonra hemen çalışıyor araçta. Yani ateşleme sisteminde hiçbir şey yok. Ateşleme sistemi arızalı olan araçta şöyle bir sıkıntı olur. Bakın ateşlemede tekleme olur arkadaşlar. Tekleme olur. Avans ayarı bozuk arabada. Yani distribütörden ayarladığımız bu Spring aracımız. Distribütörden ayarladığımız avans ayarı bozuk olan aracda gaz yememe problemi olur. Tekleme olur yine. Gazı yemez son gazlara falan. Devirsiz çalışır. Ama bu aracın sıkıntısı tamamıyla LPG ayarıdır arkadaşlar. Tamam mı? Başka bir şey değil. Bu aracın sıkıntısı tamamıyla LPG ayarı arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Şimdi başka ne demişti? Gaz halatı takılıyor demişti arkadaşlar. Ona bakacağız. Başka da bir şey kalmıyor geriye. Yani benim buna yapacağım <clears throat> ateşleme ayarıyla ilgili. Aç oğlum kabı, ortadan aç.
Ateşlemeyi zaten biz yaptık. Ateşleme ölüktü. Ateşleme tamamıyla bitikti arkadaşlar bak. Ateşleme buradan sıfır takıldı zaten. Buji kabloları, distribütör kapağı hani sıfır derken arkadaşlar dün değil bugün <clears throat> değil. Bir iki hafta önce, 2-3 hafta, 4 hafta önce buradan biz bu ateşleme sistemini değiştirmiştik zaten. <clears throat> Bakın tüpü normalde hava soğuk. Yani camların şey tutacağı kadar soğuk bakın. Hava soğuk. Ama normalde boğulması lazım bakın. Dikkatinizi çektiyse sabah bakın beraber bastık sizinle ilk marşı. Normalde boğulması lazım ama araçta belki beyin de arızalı olabilir. LPG beyni de arızalı olabilir. Yani ilk başta tüpü vermeyebilir. Çok güzel bir şekilde kontağı açtığınız zaman faş deyip vermeyebilir, uzatabilir. Mesela şu borunun uzunluğu, LPG borusunun bayağı bir uzun olması. Ama bu araç benim eskiden de müşterim. Geçen sene biz ateşleme ayarı hani platin MaxF ayarı hiçbir şey değişmeden bu sene değiştik. Platin MaxF ayarı yapmıştık. LPG ayarı yaptır. Ondan sonra çalışır demiştik. O zaman normal sıradan bir ustaya ayarlatmış. Hani LPG şey değil de ben ayarlarım demiş. Elle hiç makineye bağlamadan bir ayar yapmış. O zaman sabahlar tek marşla bu araç çalışmış. Şimdi <clears throat> o ustayı bulamıyor galiba. Bir ikincisi bir de buradakileri de ayarlayamıyor. Beyinden de yapabilir, hani beyin de arızalı olabilir, bir şey diyemem. <clears throat> LPG ayarı tam düzenli olmadığı için araç çalışmıyor. Geçen bir elektrikçi miydi neydi öyle bir şeyler gittim dedi. Distribütör kapağı yan sanayi dedi. O yüzden çalışmıyor demiş sabahları. Aha, gördünüz işte arkadaşlar. 3 kere kontak açtım. Dördüncüye marşa basar basmaz araç çalıştı. Tek marş sayılır. Şimdi gaz halatı takılıyor dedi. Ona bakacağım. Bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şunu tipe bağla.